Medya Ankara tarafından bu yıl dördüncüsü düzenlenen Başkente Değer Ödülleri sahiplerini buldu. Başkent Millet Bahçesi toplantı salonundaki ödül törenine iş insanları, milli sporcular, ilçe belediye başkanlarıyla bazı siyasetçiler katıldı. Törenin açılışında konuşan Medya Ankara Genel Yayın Yönetmeni Bayram Polat, Ankara için yapılan çalışmaların takdire şayan olduğunu belirtti.
Sayın Valim, kıymetli milletvekillerimiz, belediye başkanlarımız, siyasi parti temsilcilerimiz, sivil toplum kuruluşu başkanlarımız, iş insanlarımız, sporcularımız, sanatçılarımız, hanımefendiler, beyefendiler, basınımızın güzide temsilcileri, kıymetli meslektaşlarım, Medya Ankara olarak bu yıl dördüncüsünü gerçekleştirdiğimiz Başkente Değer Ödülleri törenine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Merhum Üstad Abdurrahim Karakoç diyor ya, bir mümin abdest alsa bir nehir şereflenir, bir kamil konuk gelse bir şehir şereflenir. Sizler de hem teşriflerinizle hem de bu şehre yaptığınız hizmetlerle törenimizi ve şehrimizi şereflendirdiniz. Bizler inanıyoruz ki bizim nazarımızda olduğu gibi Allah katında da kamil insanlarsınız. Çünkü hem Ankara'mız hem de insanlık için yaptığınız çalışmalar büyük bir takdire şayan. Ankara'da istihdama, üretime, emeğe, alın terine, kültüre, sanata, spora, gençlere, kadınlara, yaşlı ve çocuklara birçok yaptığınız hizmet var ve her biri eli öpülesi değere sahip. Aramızda yüzlerce personel çalıştıran iş insanları da var. Ay yıldızlı al bayrağımızı göklere çektiren, İstiklal Marşımızı dünyanın dört bir tarafında yankılandıran sporcularımız da var. Dünyanın 65 ülkesine ihracat yapan, ülkemize döviz kazandıran iş insanlarımız da var. Depremde yaraları sarmaya koşan insanlarımız için her şeyini seferber eden iş insanlarımız da var. Kısacası başkentimize değer katıyorsunuz. İnşallah katmaya da devam edeceksiniz. Rabbim tüm hizmetlerinizden razı olsun. Medya Ankara olarak Başkente Değer Ödülleri törenimizin bu yıl dördüncüsünü icra ediyoruz. Hem bu törenin hem de basın mensupları olarak yaptığımız işin arkasında gerçekten büyük bir emek var. Medya Ankara olarak 2019 yılından bu yana sahalardayız. Yaptığımız haberler, videolar, röportajlar milyonlarca kişiye ulaşıyor. Basın mensupları olarak halkımızın, vatandaşlarımızın gören gözü, işiten kulağı olurken kimi zaman takdir ediliyoruz, kimi zaman eleştiriliyoruz. Ancak hangi şartta olursa olsun biz işimizi severek yapıyoruz.
Açılış konuşmasının ardından çeşitli kategorilerde 35 kişiye ödülleri takdim edildi.
Bir hatıra fotoğrafı alalım.
Evet, bir hatıra fotoğrafı. İçin sahnede kendisi. Sayın Başkanım, mikrofonu size
Programda AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Ankara Milletvekili Ömer İleri ile CHP Ankara Milletvekili Murat Emir, Yılın Milletvekili Ödülü'ne layık görüldü. Burada konuşan İleri, salondakilere Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın selamlarını iletti.
Çok kıymetli Medya Ankara ailesi, çok kıymetli başkanlarımız, Sayın Valimiz, çok değerli hocalarımız, hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bu vesileyle Sayın Cumhurbaşkanımızın da selamlarını iletiyorum. Öncelikle bu güzel organizasyon için, bizi bir araya getirdiği için Medya Ankara'ya ayrıca teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Tabii böyle güzel bir gecede bizler hem bir yandan tabiri caizse kucaklaşıyoruz ama diğer yandan da Ankara'mızın ne kadar büyük değerlere sahip olduğunu tekrar ve tekrar görmüş oluyoruz. Ankara Cumhuriyetimizin başkenti. Ama Ankara aynı zamanda bizim kültürel merkezlerimizden biri, bir sanayi kentimiz ve aslında teknoloji merkezimiz. Bu anlamda Ankara'ya hizmet etmek bir yandan tabii ki çok gurur verici, çok şerefli bir uğraş ama öte yandan da ben inanıyorum ki bu hizmeti veren herkesin nezdinde de bir mutluluk kaynağı.
kurdu. Şu anda sahnede. Hoş geldiniz. Ünsal Musa hem ulaşımı sağlıyor hem de sosyal sorumluluk projeleriyle gönüllere giriyor. Yine bir de alkışlarınızı Sayın Ünsal'a lütfen esirgemeyin. Konuklarımız sahnedeler. Evet, Mert Şekercioğlu aldı vekaleten temsilen ödülü. Spor çok değerli, çok kıymetli. Çok sağ olun. Bu akşam sizlerle birlikte olmak benim için de büyük mutluluktu. Sağ olun efendim bize eşlik ettiğiniz için, bu akşam bizlerle olduğunuz için şükranlarımızı sunuyoruz bir kez daha. Hoşçakalın efendim. Çok